Merhaba, yeni videomuzun konusu, kumbarana para atma hilesi, kendine ödeme yöntemi olacak. Hafta bitti, harcamalar bitti, cüzdanına bakınca kalanlar seni üzüyor mu? Sana hayatımı değiştiren basit bir kuraldan bahsedeceğim. Önce kendine ödeme yap, bu bir kural değil, bir hile. Çoğumuz, ay sonunda para artarsa biriktirmeyi düşünürüz. Yanlış, o para asla artmaz, hep harcanır. Gerçekten zengin olmak isteyenler ise tam tersini yapar. Maaşın yattığı an, kendine bir fatura kes, gelirinin küçük bir yüzdesi bile olsa, örneğin yüzde beş, onu önce birikim hesabına veya kumbarana transfer et. Bu para, gelecekteki senin hakkın, geriye kalan parayla yaşamayı öğren. Bu sadece bir para hilesi değil, bir zihniyet değişikliği. Kendini önceliklendirmeye başladığında, harcama alışkanlıkların da değişecek. Unutma, en önemli yatırım, kendine yaptığın yatırımdır. Bu cuma, kendine kaç para ödeme yapacaksın?